Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Örgü kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben size yine tığımla geldim. Her zaman kullandığım ipim de arkadaşlar şu şekilde, rengimde son zamanlarda aynı rengi kullanıyorum. Alize'nin Angora Gold yeleklik şallık ipi arkadaşlar. Bugün çok çok kolay bir tığ işi örgü modelinin yapımını çalışacağız. Dilerseniz yelek yapabilirsiniz, dilerseniz bebek battaniyesi, dilerseniz etol şal, yatak örtüsü, yani aklınızın geleceği her türlü tığ işi örgüsünde rahatlıkla modeli kullanabilirsiniz. Ben isterseniz vakit kaybetmeden modelimi şöyle hemen başlamak istiyorum. İpimi yanıma aldım, tığımı da aldım. Tığım arkadaşlar üç milim. İpim de şöyle dediğim gibi Alize'nin Angora Gold ipi. Şimdi öncelikle her zaman olduğu gibi belli bir miktar zincir çekmekle modele başlayacağız. Şöyle ipimi e, tığımda bir tur döndürüyorum ve burada öncelikle bir tane kilit zinciri yapıyorum. Ve devam ediyorum. Zincirleri hazırlayacağım arkadaşlar. Zincirleri çekerken e, çok böyle sıkı ya da çok bol çekmeyelim. Gayet rahat zincirler hazırlayalım arkadaşlar. Çünkü e, altında kasma yapmasını istemiyorum modelin. Eğer kasma yaparsa modeli düzgün düşüremeyebilirsiniz. O yüzden şöyle rahat rahat zincirlerimizi çekelim. Zincirlerimi hazırlarken de ben sizlere küçücük bir hatırlatma geçeyim. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve halen abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Aboneliklerimiz ücretsiz. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaştığım modellerden anında haberdar olursunuz. Videolarıma yorum beğeni yaparak da gerekirse arkadaşlarınıza paylaşarak da kanalımın ilerlemesi için bana destek olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kere tığımı ipimi doladım. İleri doğru gidiyorum. üç veya dördüncü zincirimden. Ben dördüncüden yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Diğer zincirimden yine ikili bir trabzan. Diğer zincirimden de yine ikili bir trabzan yapacağım arkadaşlar. Bu sıramız trabzan sırası olacak. Trabzan sırasından kastım ne arkadaşlar? Yeni başlayanlar için küçük bilgilendirmeler de yapmak istiyorum. Modeli trabzanlar üzerine kuracağım için hiçbir zincirimi atlamıyorum. Aralarda hiç zincir çekmiyorum. Bu şekilde zincirimin üzerine sıralı trabzanlar gidiyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Az önce demiştim ya zincirlerimizi e, çok şey çekmeyelim, e, sıkı çekmeyelim ya da çok işte bol çekmeyelim diye. Demek istediğim şuydu. Bakın arkadaşlar, trabzanlarımız çok rahat bir şekilde zincirlerimizin üzerinde duruyorlar. Ne kasma var ne de bir bollanma var. Bu şekilde devam edelim. Sizler isterseniz yapmak istediğiniz modele göre bu zincir sayılarını artırada, pardon, trabzan sıralarını artırabilirsiniz. Yani iki sıra, üç sıra, artık nasıl isterseniz. Lastik üzerine de kurabilirsiniz. Ama modelim çok kolay arkadaşlar. Çok da şık duran bir model. Bu şekilde ilerleyelim. Dediğim gibi bütün zincirlerimize trabzanlarımızı uyguluyoruz. Ben çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Hatta sona kadar bile gelmeyi düşünmüyorum. Bu kadarı benim için yeterli gibi duruyor. İki model üzerinden anlatsam yeterli olur zaten. Modelimiz zaten çok kolay. Şu şekilde zincirlerimizi yaptık. Trabzanlarımızı da hazırladık. üç tane zincirimi çektim. İlk trabzanımı atlıyorum. İkinci trabzana trabzan. Üçüncü trabzana trabzan. Dördüncü trabzana trabzan yaptım. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. üç tane trabzanımı atlıyorum. Dördüncüye girdim. İkili bir trabzan. üç zincir. Tekrar aynı trabzan tepesine trabzan. iki zincir. üç trabzan atlıyorum. Dördüncüye trabzan. Arada toplamda üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şuradaki <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Şu baştaki trabzanlarla şu ortadaki trabzan sayılarını değiştirebilirsiniz. Ben şu anda kenarda dört tanelik bir kenar bandı oluşturdum. Ortada da üç tanelik bir orta model oluşturdum. iki tane zincir çektim. üç trabzan atladım. Dördüncüye gittim. Trabzan. üç zincir. Tığım ipimi aldım. Yine aynı trabzandan bir trabzan daha bir V oluşturdum. iki tane zincir, üç trabzanımı atlıyorum. Hemen dördüncü trabzanımdan başlıyorum. Buraya da arkadaşlar şu şekilde dört tane sıralı trabzan yapıyorum. Zincirim de dahil. Bakın şuradaki zincirimiz zaten trabzan görüntüsü alıyor. Trabzan görevi yapıyor. Şöyle bir şeklimiz oldu. bir, iki, üç zincir.
İlk trabzanı geç, ikinciye trabzan, üçüncüye trabzan, dördüncüye trabzan. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Tığım ipimi bir defa doladım. V'nin içine girdim. bir, iki, üç, dört zincir. İki seferde kapattım fıstık. iki zincir. bir, iki, üç, dört tane ilmek topladım. İkinci fıstığım. iki zincir. bir, iki, üç, dört. Üçüncü fıstığım. bir, iki zincir. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. İlmeklerimi uzatıyorum gördüğünüz gibi. Yine bir fıstık yaptım, bitirdim. Yine zincirim yok. Hemen bu orta modelime geçiyorum. üç trabzanlık bir orta model hazırladık buraya. Hemen onları komple uyguluyorum. Bakın şöyle bir şeklimiz oldu. Devam ediyorum. Zincirimiz yoktu trabzandan sonra. V'nin içinde dört tane ilmek toplayıp fıstık. İki seferde kapatıyorum arkadaşlar. İki tane zincir. bir, iki, üç, dört. İki seferde kapat. bir, iki zincir. Yine dört ilmek topluyorum. Üçüncü fıstığımı yapıyorum şu anda. Bitirdim. İki zincir. bir, iki, üç, dört ilmek. İki seferde kapat. Son fıstığım. Yine zincirim yok. Hemen kenardaki trabzanıma geçtim. Trabzanlarımı olduğu gibi devam ettiriyorum. Kenar zincirime de trabzanımı yaptım. Şöyle bir şeklimiz oldu bakın. Devam ediyorum. Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. İlk trabzana atlıyorum yine ikinci trabzana. Ekranımı düzeltmem lazım arkadaşlar. İkinci trabzanıma girdim. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir kere doladım. Bir, iki, iki defa da aldım. Üçlü trabzan. Bir, iki, iki. Bu sırada üçlü trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. bir, iki, üç tane iki zincirlik boşluğumuz var bakın. dört tane model, üç tane aralığımız var. Hemen bu tam ortadakine giriyorum. Trabzan.
üç zincir. Tığım ipime doladım. İkili trabzan arkadaşlar bu V'nin içindekiler. Yine iki zincir. Tığımı bir kere doluyorum. Orta modelime geçiyorum. bir, iki, iki. bir, iki, iki. Üçlü trabzanlar yapıyorum arkadaşlar burada. Uzatıyorum biraz ki şuradaki V fazla yukarıda kalmasın, trabzanlarımız altta kalmasın diye. iki zincir. Yine ortaya giriyorum. En ortadaki iki zincirlik boşluğa. Bunların e, trabzanları ikili, V'leri. İki zincirden sonra yine bakın kenardaki trabzanlarıma girdim. bir, iki, iki. Üçlü trabzanlar yapıyorum. Şimdi biz aslında modeli model üzerine kurduk arkadaşlar. Modelim sadece iki sıradan oluşuyor. Şimdi bunun sonrasında yapacağımız işlem şuradaki fıstık sıramız. Ama bu fıstık sırasını giderken arkadaşlar trabzanlarımız ikili. V'lerimizi hazırlarken ki şu ortadaki trabzanlarımız, kenardaki trabzanlarımız üçlü hazırlanacak. Çünkü model ilerledikçe şuradaki sıramız çok altta, pardon çok yukarıda kalabiliyor. Trabzanlarımız altta kalabiliyor. O dengeyi sağlamak için de V sırasına trabzanlarımızı üçlü hazırlıyoruz. Şimdi bakın modelimiz bu kadarcık. Yani iki sıradan oluşan bir model. Trabzan sırasını saymazsak. Ben şimdi şöyle ufak bir parça üzerinden anlattım. İki model kurdum burada. Biraz daha farklı bir renkte. Son zamanlarda bu iki rengi kullanıyorum zaten arkadaşlar. Bakın onu da şöyle göstereyim. Bakın ilerledikçe böyle çok şık, çok da kolay bir model. İlerledikçe böyle çok güzel, çok tatlı bir görüntü alıyor arkadaşlar. Modelin aslında bakın şurası ön yüzü. Bakın burası ön yüzü. Ama bakın şu arkadan duruşu çok daha güzel arkadaşlar. Ama tabii ki tercih sizin. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Beni buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yorumunuzu, beğeninizi lütfen unutmayın.